Like a Hellcat.
Evet sevgili arkadaşlar, çok kıymetli öğrencilerim. Malum haliniz, zor günlerden geçiyoruz. Evlerdeyiz, karantinadayız. Dolayısıyla hayat boyu eğitim. Eğitim her yerde, her zaman. Okulda yapılan bir etkinlik değil eğitim. Eğitim hayatın içerisinde, hayatın her safhasında. Biz de bu anlamda oyunlar çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü oyunumuzda boşluk doldurmacı oynayacağız. Ama öncesinde bir dizi konuyu öğrenmemiz için bir dizi hareketler yapacağız. Hareketleri yaparken, egzersizlerimizi yaparken konuyu öğreneceğiz. Ondan sonra da sorularla bakalım ne kadar öğrendik, dönüt alacağız. Hareketlerimize başlıyoruz. Bugün sosyal bilgiler dersinin 5. ünitesini seçtik. Umarım beğenirsiniz. Başla. Evet, ilk hareketimiz duvarda sandalye pozisyonu. Bacak kaslarımızı biraz kuvvetlendireceğiz. Bakalım konumuzu Yağız Efe 5. sınıf öğrencisi olduğu için ne kadar o pozisyonda kalarak konuyu okuyabilecek, anlayabilecek ve sonrasında da bize ifade edebilecek. Evet, hareketin daha etkili olması için biraz geriye yaslanırsak daha güzel olur kanaatindeyim. Biraz dizlerimizi de bükebilirsek 90 derece, evet, daha sakin, korkma, evet. Yoruldum, hafiften yukarı çıkabilirsin. Bu hareketi iki tekrar yapabiliriz. Araya bir 15 saniye, 20 saniye, 30 saniyelik bir dinlenme payı verebiliriz. Sonrasında bir tekrar da yaptırabiliriz. Konunun daha iyi pekişmesi açısından bu etkili bir yöntem. Evet, ikinci pozisyonumuz çok zor bir hareket. Plank duruşu. Bunu da 2 set, 3 set, 4 set de olabilir. Konunun uzunluğuna göre. Hem konumuzu okuyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Hem de bu pozisyonda, evet, konuya da bak ama, konuya da bak. Evet, biliyorum yoruluyorsun, farkındayım ama burada amaç sadece hareket yapmak değil. Konuyu da anlamaya çalışmak. Sen bir dakika durabiliyorsun yani burada yani. Şimdi niye pes ettin erkenden? Hadi bakalım, kol kasları, sırt kasları, bacak kasları, çok etkili bir hareket. Aferin, harikasın, bozma. Müthiş. Evet. Tamam, bıraktık. Evet, hareketimiz bittikten sonra bir 15 saniye dinlenme. 20 saniye, 30 saniye de olabilir. 30 saniye daha mantıklı. Her harekette geçiş için bir 30 saniyelik dinlenme payı verelim ve bu dinlenme esnasında da yine okuma çalışmamıza devam edelim. Evet, üçüncü hareketimiz şınav hareketi. Biraz sırtımızı düzlersek daha faydalı olur. Evet. Devam ediyoruz. Ve 3 saniye, 4 saniye bekleme payımız olsun. Hareketi dinlenme noktasında bir, evet, güzel. O bekleme esnasında okumana devam et. Bozma.
Aferin oğlum. Yapabildiğin kadar. Gücünün yettiği kadar.
Ruhumdan
Hadi bozma, pes etme. Evet. En zor hareketlerden bir tanesi leg raise yapacağız. Hafif bacağımızı kaldırıyoruz ve karın kaslarımıza çok ciddi anlamda bir yükleme yapıyoruz. Bu pozisyonda durmak da gerçekten zor. Bu pozisyonu 3 tekrar, 4 tekrar yapalım. Çünkü yani Yağız Efe biraz çalıştığı için durabiliyor. Evet, kitaba da bakıyoruz ama sadece hadi bakalım, hadi bakalım, aferin. O aklında daha çok kalır senin, unutma. Evet, leg raise arada bir set daha vereceğiz. Bu süreçte dinlenirken okuyoruz. 30 saniye dinleme hakkımızı kullanıyoruz. Hadi bakalım, bacaklarım düz olsun. Bu bilgi unutulmaz işte bak. Böyle kafana çakıyorum bilgiyi, devam et. Kitaba bak. Bozma. Evet. Hem oku, hem anla, hem özümse. Evet, hem zihinsel, hem bedensel gelişiyoruz. Bozma, aferin. Tamam, hadi dinlen bakalım, hadi. Dinlen ve oku. Tamam, bırak. Evet, okumana devam et. Okumana devam et. Evet, şimdi durmayalım ama orada. Durmayalım. Hem çekelim hem ayaklarına ben basıyorum. Burada babamız, abimiz, kardeşimiz, annemiz, kimse artık evde kim varsa. Hem mekik çekiyoruz, hem konu çalışıyoruz. Çok yönlü gelişiyoruz. Evet. Yukarıda bir saniye, 2 saniye dinleme payı verebiliriz. Aferin. Bozma. Çok güzel. Bunu da 2 set, 3 set, 4 set konunun uzunluğuna göre. Evet. Birazdan bu çalışmadan nasıl bir sonuç elde ettik? Sorularımızla, boşluk doldurmacayla öğreneceğiz. Bakalım Yağız Efe bu çalışmada ne kadar bilgi edinebilmiş göreceğiz. Evet, son hareketimiz leg raise olsun. Çok zor bir hareket. Bacaklarımız düz ama. Bacaklarımız düz. Bacaklara dikkat. Biraz daha kaldır. 90 dereceye kurmaya çalış. Karnınla. Evet. Tamam, dinlenme hakkın olsun 2-3 dakika. Evet, güzel.
Oo, ayağım çok acıdı.
Tamam, aferin olsun. Karın kaslarına. Karın kaslarına. Devam et. Bozma. Aferin. Bu hareketi 2 set yapabiliriz. Yağız Efe. Çalışma bitti. Şimdi sınav zamanı. Bakalım ne anlayabildin? Sorularımızda nokta nokta kısmına cevaplar veriyorsun. İlk sorumuzu soruyorum. Yaşadığımız çevredeki kaynakları kullanarak yeni ürünler elde etmeye nokta nokta denir.
Üretim.
Üretim denir. Aferin sana. Bir puanı kaptın. Üretilen malın kullanılması veya vay anında cevap diyorsun yani.
Tüketim.
Evet. Toprağın ekilmesi, işlenmesi yolu maşallah ne demeden ama bir nokta nokta değil mi?
Tarım.
Acele etme. Evet, güzel diyorsun. Evet.
Gaziantep, Şanlıurfa çevresinde yapılan en etkili tarım pamuk.
Pamuk.
Güzel. Karadeniz bölgesinde çay hangi ilimiz?
Rize.
Rize'de. Fındık demiyoruz zaten, geçiyoruz. Evet. Turunçgiller nelerdir?
Limon. Portakal, mandalina.
Hangi bölgemizde üretimi yapılmaktadır? Evet. Böyle yazları çok sıcak, turistler geliyor.
Azıtay.
Denizi de var, bir böyle aile başlayan bir denizi var.
Akdeniz.
Ha, aferin. Kolay soruları zorlanıyorsun yani. Olmuyor. Hayvanların yetiştirilmesine, bakılmasına, hayvanlardan elde edilen ürünlerin pazarlanmasına nokta nokta denir.
Aslanın
Hayvanların yetiştirilmesine, bakılmasına hayvancılık denir.
Hayvancılık.
Peki büyükbaş hayvanlara örnek.
Büyükbaş, inek, manda, domuz, <laughs> eşek, kuzu, keçi,
Evet. <laughs> Domuz sayılmaz. Öküz diyelim. Evet. Küçükbaşa örnek verelim. Evet. Büyükbaş hangi bölgemizde?
büyükbaş, Erzurum, Kars,
Erzurum, Kars. Yani ülkemizin hangi bölgesi oluyor orası?
Güney, Doğu,
Aa, yüksek Doğu, Doğu Anadolu bölgesi değil mi?
Doğu Anadolu.
Dağların çok olduğu yüksek yerlerde. Evet. Küçükbaş hayvancılık. Hangi illerimizde?
Hangi illerimizde? Ankara,
Evet, güzel.
bu Konya,
Evet, Konya. Orası hangi İç Anadolu bölgemiz oluyor?
İç Anadolu.
Evet, bir de kümes hayvancılığı var.
Nüfusun fazla olduğu şeyler İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara,
Evet. İstanbul Bursa hangi bölgemizdeydi?
Marmara,
Marmara bölgesi, denizi de var değil mi? Bir de İpek böcekçiliği var.
Bursa,
Bursa. Evet. O ipek böcekleri bir dut ağacının yapraklarını değil.
dut ağacından çıkıyor. Yiyerek beslenirler, kurtarırlar, kelebek.
Evet, evet, evet. İnsanların ham maddeleri işlenmiş veya yarı işlenmiş ürün haline getirmek için yaptıkları faaliyetlerin tümüne nokta nokta sanayi denir.
San, Sanayi,
Evet. Türkiye'nin en önemli sanayi merkezleri nerede?
İstanbul, Antep,
Büyük şehirlerde.
evet büyük şehir.
Büyük şehirlerde değil mi? Evet.
Konya.
Kar elde etmek amacıyla yapılan alım satım işlemine ticaret denilir.
Ticaret,
Evet. Devam edelim. Güzel gidiyorsun. İnsanların yaşadıkları yerden ayrılarak başka yerlere kısa süreli geziler yapmasına, bu gezilerin oluşturduğu faaliyetlerin tümüne turizm denilir.
turizm,
Çok güzel.
Devam edelim. Eğlenmek, dinlenmek, doğa güzellikleri, tarihi mekanları görmek amacıyla yurt içinde, yurt dışında gezintiye çıkan insanlara turist denir.
Turist.
Güzel gidiyoruz. Evet, devam edelim. Yer kabuğunda çok uzun yıllar boyunca oluşan ekonomik değerleri olan minerallere maden denir.
Maden denir.
Madenlerin araştırılması, çıkarılması ve işletilmesiyle ilgili teknik yöntemlerin tümüne madencilik denir.
Madencilik.
Evet, çok güzel. Mesela kömür hangi bölgemizden çıkarılıyordu?
Zonguldak.
Zonguldak, kara kömür değil mi? Bu konular aslında ta liseye kadar bileceğiniz konular yani. Sürekli her sene çıkacak karşımıza. İnsanların orman ürünlerine ve hizmetlerine olan ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla yaptıkları faaliyetlerin tüm ormancılık, evet.
Ormancılık.
Bir de hizmet sektörü denen bir şey var. Onu da bir anlat bize. Hizmet sektörü.
Hizmet sektörü.
Mesela sağlık, eğitim, ulaşım, bankacılık.
Doktor.
Evet, alanında yapılan çalışmalara ne diyoruz?
Hizmet sektörü.
Hizmet sektörü diyoruz. Evet, Yağız Efe konuyu güzel anlamış. Tebrik ediyoruz. Elbet bir ödülü olacak. O da bizde saklı kalsın. Anlamamış olsaydı, sorulara doğru cevap vermemiş olsaydı ya bir ödülden mahrum kalacaktı ya da o yaptığı hareketlerin mislini ceza saymıyoruz ama mesela 10 şınav, 20 mekik, 1 dakika plank duruşu şeklinde yapabiliriz. Böyle bir çalışma yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Hepiniz bu zor günlerde sağlıklı kalın, esenlik içerisinde kalın.